Gerektiği de vurgulandı.
Afet kaçınılmaz, hazırlık mecburi. Türkiye başta deprem olmak üzere afet yönetimine önemli yatırımlar yapıyor sevgili seyirciler. İstanbul'da açılan Afet Yönetimi Fuarı'ndaki teknolojik altyapı mücadele umudunu artırıyor.
Türkiye en son Van'da yaşadı bu acıyı. Bu sebeple muhtemel bir depreme karşı hazırlıklarını sürdürüyor. İstanbul'da C N R Fuar Merkezi'nde açılan Afet Yönetimi Fuarı bu alandaki yenilikleri ve çalışmaları görmek için iyi bir fırsat. Kimse Yok Mu Derneği'nin Asya Arama Kurtarma ekibi son olarak Van depreminde görev aldı.
Haiti, e, Japonya ve Pakistan depremlerinde arkadaşlarımız görev aldılar. İstanbul'da doksan, Türkiye'nin diğer bölgelerinde otuzar kişilik ekiplerimiz mevcut şu anda. İzmir'de, Ankara'da, Gaziantep'te ve Erzurum'da ve merkez olarak da İstanbul'da yapılanmamızı tamamlamış bulunmaktayız. Timlerimizdeki arkadaşlarımızın hepsi gönüllüdür.
Enkaz altı canlı görüntüleme cihazı sesli ve görüntülü arama yapabiliyor.
Üzerinde mevcut. Enkazın altında kalan kişileri sesli
on sekiz ülkeye ihraç edilen yerli imalat cihazdan Azra bebeğin kurtarılmasında da yararlanıldı.
komple sistemimiz giyilebilir ve taşınabilir olması çok büyük bir avantaj. Üzerinde çok gelişmiş bir kamera sistemi mevcut ve bu kameradan al-, alınan görüntü gerek operatörün kullandığı gözlük monitöre aktarılabilme imkanına sahip, buradan görülebiliyor. Gerekse operatör dışındaki kişilerin kullanımı için şuradaki ikinci bir ekrandan görüntü alınabiliyor. En ciddi sınavını Van depreminde verdi. Gururlanarak söylediğimiz bir olay, yirmi yedi kişi çıkarttı enkaz altından.
Yangın için tasarlanan bu cihaz beş yüz kırk derece ısıya dayanabiliyor. Ses ve görüntü sağlıyor. Sadece bu da değil, aynı zamanda sulama yaparak kişilerin hayatını da kurtarmaya yardımcı oluyor.
Buysa Haiti depremi sonrasında kullanılan ve yerli bir yazılım olan afet hasar tespit cihazı.
Taranması gerektiği, nerelerde toplanma, e, toplanması gerektiği üç yüz altmış derece görüntü çekebilen sekiz tane kameradan oluşuyor sistemimiz. Yani biliyorsunuz depremden sonra en büyük sorun ul-, ulaşım, iletişim vesaire konularıdır. Biz bu görüntüleri aldığımız zaman sahaya tekrar çıkmadan ofis ortamında, masa ortamında, yani operatörler çok rahat, daha rahat karar verebiliyorlar.
Depremde arama kurtarma çalışmalarında sadece teknoloji değil, işte bu akıllı köpekler de görev alıyor ki bu köpek Van depreminde iki kişinin hayatını kurtardı.
Fuara Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü, Kızılay, AFAD ve AKOM'un aralarında bulunduğu kuruluşlar da katılıyor.
Sevgili seyirciler.